Acıdı, acıdı, acıdı. Niyazi hayır, acıdı, acıdı. Anneciğim acıdı, tamam. Aa, acıdı anneciğim, acıdı, acıdı. Tamam, sen haklısın. Sen haklısın. Tamam Niyazi, tamam anneciğim, tamam. <laughs> Acıdı, acıdı anneciğim, tamam. Tamam, sinir yok, sinir yok. Sinir yok, sakin, sakin. Niyazi, anneciğim. Tamam anneciğim. Tamam, tamam, kurulanmayı sevmiyorsun, biliyorum, biliyorum. Tamam anneciğim, tamam, sakin. Sakin, bıraktım, bıraktım, bıraktım. Bıraktım. Bıraktım, bıraktım, bıraktım. Akıllı oğlum benim. Oo, o, hayır hayır anneciğim, hayır hayır hayır. Acıdı anneciğim, hayır. Aferin oğluma. Aferin oğluma, tamam tamam, kurulanmayacaksın. Bitti bitti. Alıyorum havlunu, alıyorum alıyorum. Bak bak aldım. <laughs> Aa, ah, ne oldu oğlum? Ne oldu?